Kerem ile Murat'ın adım uzunlukları birbirine eşittir. Aşağıdaki A B yolunun A ucunda Kerem, B ucunda Murat durmaktadır. Kerem iki saniyede beş adım, Murat üç saniyede on adım atmaktadır. Her ikisi aynı anda bulundukları yerden yolun diğer ucuna doğru harekete başlıyorlar. Yolun diğer ucuna ulaşan kişi hemen geri dönüyor ve yürümeye devam ediyor. Kerem Murat'tan dokuz saniye sonra diğer uca ulaşmıştır. Buna göre Kerem'in geri dönüşünden kaç saniye sonra Kerem ile Murat tekrar karşılaşırlar? Kerem arkadaşlar, daha doğrusu Murat x saniyede karşı tarafa geçmiş olsun. Kerem x artı dokuz saniyede karşı tarafa geçmiş olur. Murat x saniyede kaç adım attı dersek arkadaşlar, üç saniyede on adım atıyorsa x bölü üç çarpı on adım atmıştır. Bu uzunluk aynı zamanda A B uzunluğudur arkadaşlar. Aynı uzunluk arkadaşlar Kerem'in adımlarıyla hesaplarsak Kerem de iki saniyede beş adım atıyordu. X artı dokuz bölü iki çarpı beştir. Bu iki uzunluk birbirine eşittir arkadaşlar. Sadeleştirme yaptığımızda buradan dört x eşittir üç x artı yirmi yedi gelir. X eşittir yirmi yedidir arkadaşlar. Murat x saniyede geçmişti arkadaşlar. üç saniyede on adım atıyorsa yirmi yedi saniyede doksan adım atar arkadaşlar Murat. yirmi... Geriye arkadaş, evet, doksan adım attığında arkadaşlar her ikisi de, daha doğrusu Murat karşı tarafta oluyor. Kerem daha yolu bitirmemiş oluyor. dokuz saniye sonra tamamlayacak Kerem. dokuz saniye sonra Murat geriye döner arkadaşlar. üç saniyede on adım atıyorsa dokuz saniyede otuz adım atar. Yani A'dan otuz adımlık bir mesafeyi gitmiş olur. B'ye kadar altmış adımlık bir mesafe kalmış olur. Kerem de buradan geri dönmüş olur aynı esnada. Bu altmış adımlık mesafeyi arkadaşlar Kerem'le Murat birbirlerine doğru yürüyerek atacaklar. altmış adım eşittir diyelim. Murat üç saniyede on adım atıyorsa arkadaşlar bir saniyede on bölü üç adım atar. Kerem iki saniyede beş adımsa bir saniyede beş bölü iki adım atarlar arkadaşlar. Bunları t ile çarptığımızda altmışı verecektir. Payda eşitlersek iki ile ve üç ile altmış eşittir otuz beş bölü altı oluyor çarpı t. Sadeleştirme yaptığımızda arkadaşlar burada yedi, burada on iki kalıyor. Buradan t eşittir yetmiş iki bölü altı geliyor. Pardon, yedi geliyor arkadaşlar. Doğru seçenek E oluyor.